Evet, bir günde neler yiyorum videosunu görebileceğiniz üzere sabah ilk önce bir bardak su. Saşa'yla şurik. Bir bardak su. <laughs>
Searching for higher ground.
Sabahleyin aç karnına mutlaka kahve içiyorum. Kahve içmeden kendime gelemiyorum. Bu iyi bir alışkanlık mı, kötü bir alışkanlık mı? Bir de mideme sormak lazım.
You won't get it tonight. 'Cause I can fly.
Şimdi cilt bakımına geçebiliriz. Yalnız ben fark ettiniz mi bilmiyorum ama hala uyanamadım. <laughs> Genellikle kahve içerken ya işte telefonumda takılıyorum ya da cilt bakımını yapıyorum. Şimdi birlikte cilt bakımını yapacağız. İlk önce yüzümü bu ikisiyle yıkıyorum. Caudalie'nin sivilceli ciltler için yüz yıkama jeli. Uyanamamışım, hala konuşamıyorum. <laughs> Bu da Foreo'nun yine hassas ciltler için bu yüz temizleme cihazı. Şimdi ilk önce bununla bir yıkayalım. Bu ikisiyle yıkadıktan sonra size diğer videolarımda söylediğim gibi kağıt havluyla cildimi kuruluyorum ki havluları ne kadar yıkasak da ne kadar her gün değiştirsek de yine de bence sivilce oluşumuna neden oluyor. O yüzden kağıt havluyla cilt kurulama. Bu Caudalie'nin yüz yıkama jeli hem sivilceli ciltlere hem de hassas ciltlere özel. Benim cildim karmadan yağlıya dönük. Mesela yani şuralar yağlı, T bölgesi diyemem çünkü benim bence şuralarım da yağlı. Ama buralarda normal, kuru değil de normal diyebilirim. Göz altlarım kuru. Ve dudaklarım da genel olarak her zaman kurur. O yüzden gördüğünüz gibi lip balm benim her şeyimdir. Yatarken, kalkarken <laughs> her zaman lip balm sürerim. Hatta bazı arkadaşlarım bana lip balm canavarı da diyor. Şöyle Yves Rocher'in renkli lip balmını kullanıyorum. Onun dışında L'Occitane'ın böyle bir lip balmı var. Bunu da kullanıyorum. Bu çok renk vermiyor. Ben daha böyle renk veren lip balmları daha çok seviyorum. Beyaz olduğum için o kırmızı dudaklar bana böyle bir canlılık katıyor. Bir de Clavo'nun da bu dudak uyku maskesi var. Bu muhteşem bir şey. İlk açıkçası kullandığımda korkmuştum çünkü böyle yapısı vazelin gibi. Dedim ki ya biz bunu doğal, doğal bir şey diye aldık, vazelin mi bu diye, ama araştırdım, asla öyle değil. İçerisinde bir sürü yağ var. Avokadolar, Hindistan cevizi yağları, bir sürü. Ve Gerçekten uyandığınızda böyle dudaklarınız o kadar dolgun ve güzel, yumuşacık oluyor ki anlatamam. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İlk olarak sabahleyin The Ordinary'nin Niacinamide serumunu sürüyorum. Niacinamide ve çinko var içerisinde. Bu sivilceli ciltler için bir numara, aynı zamanda niacinamide sadece sivilce için değil, biliyorsunuz lekelere de iyi geliyor. Cildin aydınlanmasını, gözeneklerin sıkılaşmasını sağlıyor. Çinko zaten muhteşem bir şey. Şöyle <laughs> bir damla alıyorum ve tüm yüzüme uyguluyorum. Bu arada uygularken ben her sabah mutlaka yüz yogası yapıyorum ve yatarken de. Bunları böyle kremleri sürerken yüz yogası yapıyorum gibi değil de işte krem sürerken masaj yapıyorum gibi. Mesela bu hareket bu çene hattını belirginleştiriyor. Sonra parmaklarımla küçük Emrah gibi oldum. <laughs> Buraya ne çizgisi? Front lines diyor. Kaş ortası çizgisi olmasın diye buraya böyle masaj yapıyorum. Sonra şimdi diğerlerini de krem sürdükçe gösteririm çünkü şu an kurudu. <laughs> Sonra Sephora'nın bu canlandırıcı göz kremi var. Uygun fiyatlı ve gerçekten çok iyi bir şey. İçerisinde kafein var, %97 doğal içeriklerden oluşuyor. Zaten cruelty free ve vegan. Kabı bile geri dönüştürülebilir ve sürdürülebilirliğe dikkat eden bir koleksiyon. Bunu da göz çevreme ve göz kapaklarıma da hafiften uyguluyorum. Sonra göz çevresi için şöyle baş parmaklarımı kullanarak şöyle yukarıya doğru masaj yapıyorum. Ve kaşa da aynı şekilde bu şekilde masaj yapıyorum. Ya şunu bir dene, of, o kadar rahatlatıcı ki. Bu hem gözlerin aşağı düşmesini engelliyor, kaslara masaj yapıyor ve daha kalkık olmasını sağlıyor. <laughs> Her zaman olmasa da şöyle Etat Pur'un Resveratrol, değil mi? Şöyle Etat Pur'un Resveratrol serumu var. Biliyorsunuz resveratrol üzüm çekirdeğinden elde edilen bir antioksidan. Hatta Caudalie'nin ürünlerinin çoğunun içinde de var. Bundan şöyle Azıcık alıp, ya bunu ama her gün yapmıyorum, unutuyorum. Biraz arkada da kalmış. <laughs> Sürüyorum ve sürerken dikkat ederseniz hep çok hafif ve yumuşak hareketlerle asla boynunuzu ve buraya böyle böyle <laughs> çarpınca <laughs> sesim bir garip çıktı. Asla boynunuzu ve bu dekolte bölgenizi unutmayın. Sonra şöyle, bu da cheekbones, elmacık kemiklerini belirginleştirmek için. Çok iyi oluyor. Şunları bir yapın var ya, bayılacaksınız. Bu şekilde sürüyorum. Ay, masaj yapıyorum. Bu arada bu yaptığım yoga hareketlerinin daha ayrıntılısını ve uzununu isterseniz onun içerisinde ayrı bir video çekebilirim. İsterseniz yorumlara yazın. Ben de ona göre hazırlıklarımı yapayım. Çünkü burada şimdi hepsini gösteremeyeceğim. Yoksa video çok uzun olur. Sonra nemlendirici krem sürüyorum. Bu nemlendirici krem şu üçünden bir tanesi. <laughs> Yine uygun fiyatlı Sephora'nın nemlendirici kremi var. Bu hem nemlendiriyor hem de parlaklık sağlıyor, glowing. Çok güzel bir krem ve fiyat performans çok iyi. Yine dediğim gibi yüzde kaç bu? Doğal, bakayım, bakayım, bakayım. Ha. Bu da %96 doğal içerikli, vegan ve cruelty free. İçerisinde sanırım şey vardı bunun. İçerisinde de glikolik asit var ve böyle cildinizi çok canlı gösteriyor. Yine bir kontrol edelim, tam emin değilim içerisinde glikolik asit var mı? Çünkü gündüz kremi gündüz kullanabiliyorsunuz. Şöyle Caudalie'nin de hafif lightweight bir yine lifting kremi var. Hem nemlendiriyor hem de lifting sağlıyor. İçerisinde bu da vegan kolajen var içerisinde. Kolajen aslında hiçbir mantığı yok. Zaten kolajeni bizim vücudumuz kendisi üretebiliyor. Önemli olan kolajeni üretecek malzemeleri bizim vücuda vermemiz. Vegan kolajen de zaten o demek. Kolajeni üretecek içerikleri bize veriyor. Nedir işte C vitamini, E vitamini, bir sürü şey var. Hem de bunun içerisinde de resveratrol var. Hem antioksidan, cildi dış etkenlere karşı koruyor. Hem lifting sağlıyor, hem kolajen, hem hyaluronik asit var, nem veriyor. Süper bir şey. Ve lightweight bu yağlı ciltlere özel olarak hafif olanını aldım. Bunun birçok çeşidi var. Bu arada tüm kullandığım her şeyi, kıyafetlerim, kahvem, cilt bakımı ürünlerim, her şeyi, spor kıyafetlerim, her şeyi aşağıya açıklamalarda linkini bırakırım. Oradan hepsini inceleyebilirsiniz.
Sonra bir de L'Occitane'ın böyle yine yağlı ciltler için hafif %5 shea yağı içeren, shea artık nasıl okunuyorsa, yağı içeren kremi var. Ya da bunu sürüyorum ama bu bir tık ağır, yani bunu daha çok böyle kışın ya da yatarken kullanıyorum. Ama bazen gündüz de böyle cildimin ihtiyacına göre sürebiliyorum. Bugün ne süreceğim? Sephora. Kahvemi iç. Kahve içtikçe enerji geldi, fark ettiniz mi? <laughs> Kafein bağımlılığı. Böyle bunu da tüm yüzümüze, boynumuza sürelim. Oh, size bir şey daha göstereceğim. Bir de mesela alnıma da şöyle sürdükten sonra böyle kayganken bunu yapıyorum. Bazen yüz yıkama jelini sürdükten sonra yapıyorum. Çünkü yüz yıkama jeli çok daha kaygan ve çok daha rahat oluyor. Bu da böyle alnı parlatmak, kırışıklıkları yok etmek, oluşmasını engellemek ve alnımızdaki kasları rahatlatmak için. Şu an <laughs> uçtum. <laughs> Sonra tabii ki olmazsa olmaz yaz, kış her zaman ister evde olun ister dışarıda her zaman kullanmanız gereken şey güneş kremi. Evet. Şöyle şu an elimde, şu an kullandığım benim Body Shop'un güneş kremi. Bunu çok beğendim. Bir de Kiehl's'ın güneş kremi ve bu aynı zamanda CC krem. Renkli ve o kadar ya ikisi de o kadar parlak yapıyor ki inanamazsınız ve ikisi de asla sivilce yapmıyor. Bu konuda bana güvenin. Yani sivilceli ciltler için olan ürünler bile bende sivilce yapabiliyor. O yüzden <laughs> bana yapmıyorsa bence hiç kimseye yapmaz. <laughs> Gönül rahatlığıyla bu ikisini alabilirsiniz. Ben bugün bu renkli olanı süreceğim. Ya da renksizi mi sürsem? Ya da renksizi süreceğim. Anlaştık. Renksizi süreceğim. Okey. En çok bu alın ve burna. Ah, saçımı bulaştırdım. Yok. Alın ve burna güneş ışınları denk geldiği için ve <clears throat> bu bıyık kısmını unutmayın asla. Dudak üstünü. Orası gerçekten korumazsanız görmüşsünüzdür. Birçok kişinin başına geliyor. Burası böyle siyah leke oluyor ve bıyık gibi <laughs> duruyor. Çok kötü. <laughs> Sonra bir de burun masajım var. Onu da göstereyim mi? <laughs> Burnuma da şu şekilde, şuradan göstereyim.
En sonunda şuradan şöyle sadece dokunarak ve boyun kaslarına gelecek şekilde lenfatik drenaj. Çok güzel oldu. Şimdi sırada ve şimdi antrenman zamanı. Şaka şaka. <laughs> Ben sabahları antrenman yapmıyorum. Genellikle hep akşam 7 civarında antrenman yapıyorum. Çok sabah insanı olduğum söylenemez ama siz sabah antrenman yapmayı seviyorsanız bildiğiniz üzere kanalımda bir sürü antrenman videosu var. Onlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Ama sabahları şunu yapıyorum. O yüzden de spor kıyafetlerimi giymem lazım. O zaman hemen çok kısa ve günlük makyajımıza başlayalım. MAC'in bu Water Weight'ini kullanıyorum. NW13 numara. Aslında yağlı ciltler için diyor ama kuru ciltlerin de çok beğendiğini duydum. Çok hafif, incecik bir yapısı var. Ve böyle nemli bir görüntü bırakıyor. Aşırı kapatmıyor ama çok az da kapatmıyor. Yani böyle ve birkaç kat uyguladığınızda kapatıcılığı kesinlikle artıyor. Ve böyle tam yazlık bir ürün bence. Sonra ikinci olarak kaşlarımı hemen düzeltmek istiyorum. Klavun'un bu rengi light brown olan kaş maskarasıyla hem sabitliyor hem de hafif renk veriyor. Kaşım oldu. <laughs> Sonra hemen şu yine MAC'in Studio Fix NC10 kapatıcısını uyguluyorum. Hop hop, bu kadar yeterli. Zaten home office çalıştığım için günlük ev makyajı. Sonra Lancome'un Monsieur Big en sevdiğim ve bu black olan sanırım. Hani daha siyah görünen maskarasını çok hafif uyguluyorum. Hello kirpiklerim. <laughs> Eğer günlük makyajımda ne yaptığımı öğrenmek isterseniz onu da aşağıya yorum olarak bırakırsanız onun da güzel ayrıntılı videosunu çekerim. Çünkü beni tanıyorsunuz, ben böyle hafif makyajları seviyorum.
Yani bir düğüne katılırken bile abartılı bir makyaj yapmıyorum. Sadece kirpik takıyorum çünkü böyle zaten o kirpiği takmak bile hop makyajı başka bir seviyeye taşıyor. Bu Missha'nın allığından süreceğim. Bu sanırım 1 numaraydı. Yine açıklamalar kısmına linkini bırakırım. Oradan inceleyebilirsiniz. Şöyle bu biraz kırmızımsı bir allık olduğu için çok hafif sürüyorum. Sonra çünkü suratım kıpkırmızı olabiliyor. <laughs> Sonra ruj olarak da ben parlatıcı glossları çok severim. Kiko'nun bu 12 numara 3D Hydra Glass Lip Gloss'unu süreceğim. Yes! Hafif tatlış günlük makyajımla da bugüne hazırım. Şimdi de ya bu sıralar bilmiyorum, sanırım yaz olduğu için biraz kahvaltıyı geç yapıyorum. Şimdi hem Fit Insane'deki öğrencilerimin antrenmanlarını yazacağım. Onu yazarken bir yandan da kahvaltımı yapacağım. <laughs> Ve peşine Reels ve bir sonraki haftanın YouTube videosunun planlamasını yapacağım. Bugün çekim günü değil sanırım ama eğer vaktim kalırsa onların çekimini yapacağım. İşte sabah rutinim böyle. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başka istediğiniz videoları, başka fikirlerinizi, isteklerinizi, her şeyi bana yorumlara, her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Tell me your secrets. I will tell you my secrets. We are different polos, but I like it.